Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel arkadaşlarım, e, isteklerinizi hepsini gördüm ve not aldım. Hepsinin üstüne çalışıyorum. Bilmediğim şarkılar var. Adnan Şensesler var. Ee, Zeki Mürenler falan var. Ee, bunları böyle sade yapmak istemiyorum. Ee, güzelce böyle bir şarkıyı analiz edip e, solosunu, ritimleri, çünkü aksak ritimleri olduğu için e, bunları böyle sağlam bir ders yapmak istiyorum. Bu arada arkadaşlarım, e, ben artık dükkanımı açıyorum, e, işime başlayacağım. Ama e, ders videoları yine gelecek. E, tabii ki hani her gün dört video yüklüyordum. E, o olmayacak. Haftada iki video, üç video ya da dört video olacak. E, zamanıma göre e, ayarlamaya çalışacağım. Ama ders videoları gelecek. E, sakın e, bir e, şey yanlış anlamayın. E, çünkü işimin başına dönmem gerekiyor. Artık e, dükkanımı açacağım. E, bugün de bir istek e, şarkımız vardı. E, hatta iki gün önce e, Ufuk Çalışkan Yeni Liman iki bin on ikide yayınlanan bir şarkı. Şarkıyı hiç bilmiyorum gerçekten. E, şimdi birebir analiz edeceğiz. E, bakalım tonu neymiş? E, nasıl bir ritimle atacağız? Solosu var mı? E, arpejine bakacağız. E, hadi bakalım, zaman kaybetmeden dersimize başlayalım. Ufak ufak kaçacağım arkadaşlar bir bakmam için. Başlayacak herhalde.
Belki bir gün gelir diye beklersin, belki bir gün, ama o gelmez. Tarlalı hayaller kurup da yaşatırsın orada, ama o gelmez. Umutsuz yarınlar, umutsuz.
Nasıl ya? Şarkımız arkadaşlar Si minör bemol. Orijinal tonu. Si minör bemol, Fa minör, Sol majör, bemol, La majör bemol arkadaşlar. Akorlarımız bunlar. Şimdi ilk girişteki arpej mi artık hani yaptım ya.
Bunu minör gam üzerinde yapıyorum arkadaşlar. Bu dersi yaptım biliyorsunuz. Ee, hani çalışın çalışın dediğim gam var ya arkadaşlar. Bakın o da aynı çıktı. İsterseniz e, la telinde si bemol, bakın. Si, si, do, do, si, si, do, do, si, si, do, do, si, si, do, do. Sol diyez. Pardon. Sol diyez, si bemol, fa diyez, sol diyez, yani sol bemol. Sol bemol ya da le bemol, e, le bemol diyorum. La bemol. <laughs> Kafa gitti arkadaşlar. Ya da böyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani o minör gam üzerinde kulağınıza hangisi hoş gelirse. Solo çok yok sanırım ama ya da bas tellerde arkadaşlar ilk girişte şöyle bir şey yapabilirsiniz. Pi ma mi. Pa. Bu ilk girişi P, I, M, I, P, I, M, I. Arada bir I'da koyun. Sonra fa minöre geçtikten sonra pardon. Nasıl nasıl? Na, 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 na. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Sol majör bemole geçerek heh. La, la majör bemol P, I, M yapabilirsiniz arkadaşlar. Ya da e, arada bir de e, şey yapın. P, I, e, M, A. M, I yapabilirsiniz. E, ya da şu şekilde yapabilirsiniz. Yani bu tarz e, gam burada yürüyorsunuz arkadaşlar. Solosu çok yok ama eğer iki gitar çalacaksanız hani e, biri solo yapabilir arkadaşlar. O da birinci pozisyonda minör gam, bildiğimiz minör gam yürüyebilir. Bir bakalım başka ne var? Arpej anladık, soloyu anladık.
Belki bir gün gelir diye hayaller kurup da onu yaşatırsın orada. Ama o gelmez. Umutsuz yarınlar, umutsuz bakışlar, o umutlar Yok artık. Kimse arayıp sormaz, kimse kapını çalmaz. O kimse yok artık. Sen yeni limanlara yelken açarken ben hala sendeydim. Ben hala
Heh.
sen yeni
Ritim arkadaşlar. Bu ritimle yapabilirsiniz. Bu ritmi biliyorsunuz zaten. Ya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Pardon. Bu da ne yapıyorduk? A, Y, A, Y, kapat, çek. Bu ritmi de biliyorsunuz arkadaşlar. Hangisi hoş geliyorsa kulağınıza onunla yapabilirsiniz. İkisi de uyuyor. Yalnız bir yerde bir şey var. Bir akor geçişimiz var. O geldi kulağıma. Kaçmaz. <laughs> Onu da yapmamız lazım arkadaşlar. Şey kısmında, bak hala sendeyim kısmında arkadaşlar. Orada sanırım şöyle bir geçiş var. Yani fa, sol bemol, la bemol, la, heh. Fa, sol, la, yani fa, sol bemol, la bemol yapıyorsunuz. O geçişi mutlaka unutmayın. Yapabilirsiniz, bunu unutmayın. Bu tonu eğer bu bare, bareli akorlar zor gelirse, hani bare basmayan arkadaşlarımız var ya, onlar için la minör tonuna transpoze ediyorum. Akorlarımız bu sefer şey oluyor arkadaşlar. Si minör bemol yerine la minör, fa minörün yerine mi minör basmış oluyoruz. Ee, sol majör e, bemolün yerine fa majör basıyoruz. Ee, la, la majör bemolün yerine sol majör basmış oluyoruz arkadaşlar. Yani burada da o geçişi şöyle yapıyoruz. Mi, fa, sol, ray, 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 ray. Burada da eğer bu arpeji açacaksanız yine arkadaşlar mi minörde, tamam mı? Şey, la minörde yine bas tellerde dolaşıyor.
Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hangi ton e, sesinize uyuyorsa bare basanlar için orijinal tonda çalabilir. Bare basamayan arkadaşlarım da sol majörü bu şekilde basacak. Fa majörü eğer basamıyorsa şu şekilde basacak açık pozisyonda. Fa maj yedi. Aynı şey. Ya da şu şekilde basabilir. Hangisi kolay geliyorsa arkadaşlarım. Umarım güzel bir ders olmuştur. Ee, şarkıya hakimseniz benden daha iyi yaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.